Herkese merhabalar arkadaşlar. Dişim çıkıyor artık. Al bir şey salladım salladım. Kanadı hemen çıkaracağım bak. Oo, çok kanıyor. Çıkıyor. Çıktı. Çupa.
Çıktı mı bakayım? Aa. Evet, Mina kendi çekti.
Aferin.
Arkadaşlar dişimi çıkardım.
Aa. <laughs> Mutlu musun?
Hı.
Kanıyor şu anda, kanıyor. Peçeteyi tampon yap. İnşallah daha güzel dişlerin çıkacak anneciğim. Aferin sana.
Anne kamerayı sen alır mısın?
Tamam, alayım anneciğim. Aferin kızıma. Arkadaşlar merhaba. Mina valla ilk dişini, normalde öteki dişlerini hep biz çektik. Şu anki dişini gerçekten aferin, bütün soğukkanlılığıyla kendisi çekti.
Ben
Bravo kızıma. Tebrik ediyorum. Ben senden beklemiyordum böyle bir şey ama harikasın Mina.
arkadaşlar alkış yapın bana. Arkadaşlar siz de alkış yapın.
Elimde telefon var, yoksa seni yani en az 10 dakika alkışlardım anneciğim. Emin ol. Aferin sana. Şu anda istersen peçeteye koy, kanıyorsa.
Bakayım be. Ay, Mihra geldi yanıma.
Ablanın dişi çıktı annem. Nihra.
Tut onu tut.
Anne dişim nerede? Dişim verir misin?
Bende. Bak.
Arkadaşlarıma göster.
Şöyle yap. Şu elin ortasına sür.
Anne. Arkadaşlar bakın kendime kıyamadım ama bu sefer kıyabildim. Harika.
Aferin sana.
Küçücük.
Hı hı.
<laughs> Hemen gidip aynaya bakmak istiyorum.
O dişlerini ben saklıyorum biliyor musun? Alttaki iki dişim bende. Bunu da koyacağım yanlarına. Yanına koyacağım.
Al anne.
Oldu 3 tane.
Hemen bakmam lazım.
Hatıra olarak saklayacağım kızımın dişlerini. Arkadaşlar. Kızımın dişleri çok kıymetli. Neredesin anneciğim? Odana mı geldin? Ne yapıyorsun? Gel.
<laughs>
Gel, seni bekliyorum. Gel. Burada bekliyorum.
Çok komik.
<laughs> Bakayım. Ben yakından çekeyim. <laughs> Evet, aynen.
Hira gibi olmuşum.
Çok yakıştı.
Arkadaşlar Hira demişsen tabi yabancı demeyin. O benim kuzenim arkadaşlar.
Aynen. O peçeteyi al, biraz daha koy bakalım. Kanıyorsa bakalım mı, kanıyor mu? Koy bakayım. Koy anneciğim, koy. Koy. Heh. Birazcık bastır.
Ah, çok güzeldi.
Aferin. Aferin sana. Şimdi diğer dişin de sallanacak biliyor musun? Onun yanındaki de yavaş yavaş o da sallanmaya başlayacak.
Evet. Evet, bütün dişlerimizi çıkınca yeni diş geliyor arkadaşlar.
Aynen. O yüzden dişlerimize iyi bakmamız gerekiyor biliyorsun değil mi?
Evet, korkmayın siz de dişimiz çıkmayacak diye ama çıkacak.
Dişlerine, şimdi yeni çıkan dişlerine çok iyi bakman gerekiyor.
Evet, buradakiler arkadaşlar buradakiler yeni.
Düzenli fırçalaman gerekiyor. Evet, o alttakiler yeni çıktı mesela.
Hı.
Çünkü artık diş çıkmayacak. O değişen dişlerin yerine başka diş gelmiyor. O yüzden dişlerini her akşam fırçala. Tamam mı anneciğim? <laughs> Mina çok sevinçli. Herhalde biraz uzun sürecek. O dişler öyle hemen çıkmıyormuş alttan diye biliyorum. Alttakiler hemen çıktı arkadaşlar ama üstteki dişler birazcık daha geç çıktı.
Bakayım dişine. <laughs>
Aa, anne. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu dişim için bir sürü like istiyorum. <laughs>